Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, besmele ile başlanmayan mühim işler hayırsız ve bereketsiz olur. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz, programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz havf ve reca. Değerli dinleyenler, sevgi de korku da çeşitlidir. Allah sevgisi, ana baba sevgisi ve hanım sevgisi farklıdır. Allah korkusuyla düşman korkusu da çok farklıdır. Kur'an-ı Kerim'de mealen Allah'tan nasıl korkmak gerekiyorsa öyle korkun buyruluyor. Allahü Teala'nın istediği gibi Allah'tan korkmaya takva denir. Takva, Allah'a iman edip onu sevmek, ona kulluk etmek, yani onun emir ve yasaklarına riayet etmektir. Düşmandan korkmak takva değildir. Düşmana iman edilmez. Düşmanın bizzat cennete ve cehenneme koyma yetkisi de yoktur. Düşmanın sadece zarar vermesinden korkulur. Şu halde iki korku arasında çok fark vardır. Yine eğer iman etmişseniz onlardan, yani düşmanlardan değil benden korkun buyruluyor. İman etmeyen için Allah korkusu bahis konusu olamaz. İman edenin de imanın tadını bulması için Allahü Teala'yı çok sevmesi ve kafir olmaktan çok korkması gerekir. Hadis-i şerifte buyruluyor ki, Allahü Teala'yı ve Resulünü her şeyden çok seven, yalnız Allah'ın sevdiklerini seven ve küfre düşme korkusu, ateşte yanma korkusundan çok olan kimse imanın tadını bulur.
Allah korkusu ve Allah sevgisi insanları saadete kavuşturan iki kanat gibidir. İman eden ve imanın tadını bulan da Allahü Teala'yı çok sever. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, iman edenlerin Allah sevgisi çok sağlamdır. Kişi bilmediği şeyi sevmez veya ondan korkmaz. Allahü Teala'yı çok seven ve onu iyi tanıyan Allah'tan çok korkar. Allahü Teala'yı en iyi tanıyan da Peygamber Efendimiz olduğu için en çok korkan da elbette O'dur. İçinizde Allah'tan en çok korkan benim buyurmuştur. Peygamberlerden sonra Allahü Teala'yı en iyi tanıyan, onların varisi olan alimler ve onlara yakın olanlardır. Kur'an-ı Kerim'de de mealen buyruluyor ki, Allah'tan kulları içinde ancak alimler korkar. Akıllı insan, nimet sahibinin sevgisini kaybetmekten çok korkar. Ayrıca ona isyan edip azaba müstehak olmaktan da korkar. Demek ki Allah korkusu, sevileni kaybetmekten meydana gelen bir korku olduğu gibi, ona isyan ederek tehlikelere maruz kalmaktan da meydana gelen bir korkudur. Allahü Teala'dan celal sıfatı sebebiyle korkmak, günahı sebebiyle korkmaktan daha üstündür. Sadece günahı sebebiyle korkan kimse, günah işlemeyi bırakınca, günahları bıraktığıma göre artık Allah'tan niçin korkayım diyebilir. Allah'tan korkan, korkunun gereğini yapan kimse akıllıdır. Çünkü hadis-i şerifte buyruluyor ki, aklın çokluğu Allah korkusunun çokluğuyla belli olur. Allah'tan korkmak bir zalimden korkmak gibi değildir. Bu korku saygı ve sevgiyle karışık olan bir korkudur. Aşıkların maşuklarına karşı yazdıkları şiirlerde böyle korku içinde olduklarını bildiren beyitleri az değildir. Maşukunu kendinden pek yüksek bilen bir aşık, kendini o sevgiye layık görmeyerek hislerini böyle korkuyla anlatmaktadır. İnsan sevdiği kimseyi herhangi bir şekilde üzmekten korkar. Allahü Teala'yı ise herkesten çok sevmek gerekir. Allah'ı çok seven bir kimse herhangi bir yanlış iş yapıp onu üzerim diye çok korkar. Bizleri yoktan var eden ve çeşitli nimetler ihsan eden Rabbimizi elbette çok sevmek gerektiği gibi bu sevgiyi kaybetmekten de çok korkmak gerekir. Allah'tan korkmak büyük derecedir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Allah indinde en kıymetliniz, ondan en çok korkanınızdır. Allah'tan korkun. Biliniz ki Allah'ın azabı çok çetindir. Allah'tan korkun ki kurtuluşa eresiniz. Alimler ve arifler buyuruyor ki, Allah'tan korkanın kalbi hikmetle dolar. Kalbinde Allah korkusu bulunmayan kalpler harap olmuştur.
Değerli dinleyenler, Allah'tan korkmanın alameti, kendini hasta görüp ölüm korkusuyla bütün isteklerinden kaçınmaya çalışmaktır. Allah'tan korkan kimse, Allahü Teala'nın rahmetinin çok bol olduğunu bilir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, kim günah işler veya kendine zulmeder, sonra pişman olup mağfiret dilerse, Allah'ı çok affedici, çok merhametli bulur. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü kafirlerden başkası Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez. Allahü Teala'nın azabı şiddetli olduğu gibi rahmeti daha boldur. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, Rabbinizden bahsedince korku verecek şey söylemeyin. Allahü Teala'yı kullarına sevdirin ki Allahü Teala da sizi sevsin. Eğer kul Allahü Teala'nın ne kadar affedici olduğunu bilseydi, haram işlemekten çekinmezdi. Azabının da ne kadar şiddetli olduğunu bilseydi, hep ibadet eder, hiç günah işlemezdi. İnsanları Allah'ın rahmetinden ümitsizliğe düşüren, onlara zorluk gösteren bir kişiye kıyamet günü Allahü Teala, sen kullarıma rahmetimden ümit kestirdin, bugün sen de rahmetimden mahrumsun buyuracaktır. Peygamber Efendimiz de Allahü Teala'nın rahmetinden ümit kestirip dinden nefret ettirene lanet olsun buyuruyor. Allahü Teala'nın rahmeti dünyada mümin kafir herkesedir. Ahirette kafirlere rahmetin zerresi yoktur. Ayet-i kerimede mealen rahmetim her şeyi kaplamıştır buyurulduktan sonra rahmetim benden korkup haramlardan kaçan ve zekatlarını veren ve Kur'an-ı Kerim'e inananlar içindir buyruluyor. Havf ve reca yani korkuyla ümit arasında bulunan mümin umduğuna kavuşur. Korktuğundan emin olur hadisi şerifini düşünmeli, Allahü Teala'nın azabından korkup rahmetinden de ümit kesmemelidir. Bir kimse ne kadar alim olursa olsun, ne kadar ibadet ederse etsin, kendisine muhakkak cennetlik gözüyle bakmamalıdır. İlmine, ameline güvenenler zarara uğrayabilir. Bunun için daima Allahü Teala'nın azabından korkmalı, hiçbir ibadetine güvenmemelidir. İlmine, ibadetine güvenmek nasıl çok tehlikeliyse, kendini muhakkak cehennemlik zannederek Allahü Teala'nın rahmetinden ümidini kesmek de tehlikelidir. Mümin orta yolda olmalıdır. Yani Allahü Teala'nın rahmetinden ümidini kesmemeli, azabından da emin olmamalıdır. Allahü Teala'nın rahmetinden ümidini kesmek caiz olmaz. Her ibadet eden muhakkak cennetlik olmadığı gibi, her günahkar da muhakkak cehennemlik değildir.
Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kıyamet günü Allahü Teala, dünyada beni bir defa hatırlayan veya korkup günahtan vazgeçeni cehennemden çıkarın buyurur. Allahü Teala'nın mümine olan merhameti, her annenin çocuğuna olan merhametinden daha üstündür. İhlasla la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah diyene Allahü Teala cehennemi haram kılar. Sadi Şirazi Hazretleri buyuruyorlar ki, mal ömrü huzur içinde geçirmek içindir. Yoksa ömür mal ve şeref toplamak için değildir.
Şiirlerle menkıbeler. Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh. Ölümü unutmayın. Ömer bin Abdülaziz birkaç arkadaşı ile kabristana uğrayıp ağladı gözyaşı ile. Dedi: Ey kardeşlerim! Gördüğünüz kabirler ceddim Emevilere aittir hepsi birer. Sanki hiç bu dünyaya gelip yaşamamışlar. Dünya lezzetlerini sanki hiç tatmamışlar. Şimdi toprak altında hepsi çürümektedir. Dökülen etlerini böcekler yemektedir. Daha sonra hüzünle yürüdü az ileri. Buyurdu ki: Dün gece düşündüm ölüleri. En sevdiğin bir dostun vefat etse şu anda, üç gün sonra halini bir görsen mezarında. Gördüğün manzaradan mutlak nefret ederdin. Tahammül edemeyip hatta geri dönerdin. Zira sen görürdün ki mezarda kurt ve böcek kemirir bedenini, dayanmaz buna yürek. Ömer bin Abdülaziz sözünü bitirmeden dehşete kapılarak bayılıp düştü hemen. Takva sahibi olup çok ibadet yapardı. Ahiret derdiyle gün be gün zayıflardı. Bir dostu vakıf olup onun bu ahvaline ziyaretine gelip sordu ki, bu halin ne?
Cevaben buyurdu ki: Bu halimde ne var ki? Eğer ömrüm biter de ölümüm olsa vaki, birkaç gün geçtiğinde gelsen ziyaretime, daha çok şaşırırdın mezardaki halime. Görürdün ki gözlerim yanaklarıma akmış, dudaklarım dökülüp dişlerim açık kalmış. Yüzüm gözüm bulaşmış cerahat ve irine. Karnım şişip yayılmış göğsümün üzerine. Midem, bağırsaklarım dökülmüş topraklara. Yem olmuş şu bedenim böceklere, kurtlara. Sen şimdi bu halimi hayretle karşıladın. Mezardaki halimi görseydin ne yapardın? Birine mektup yazıp buyurdu: Biraderim, günahımdan ötürü Rabbimden af dilerim. Allahü Teala'nın azabından korkunuz. Kullara zulmetmekten dahi uzak durunuz. Kim cenneti isterse kaçınsın cehennemden. Düzeltsin kendisini henüz ecel gelmeden.
Molla Cami Hazretleri buyuruyorlar ki, her kime şu beş saadet verilmişse o kimse çok mesuttur. bir. Vücut sağlığı. iki. Güvenli olması. üç. Rızık genişliği. dört. Şefkatli ve vefalı eş. beş. Feragat duygusu. Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.